Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma, ben AdeBayer. Gençler, bugün sizlerle birlikte Pokemon Unite'da bir tier list hazırlıyoruz. Meta'da en güçlü Pokemon'lar hangisi baştan sona sıralayacağız. Umarım faydalı ve güzel video olur. Baştan söyleyeyim, bu videoya güzel bir like bekliyorum. Alttan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen tier list'e geçelim arkadaşlar. Şimdi Venusaur'dan başlıyoruz. Venusaur'u ben aslında S tier'e koyardım. Zaten videolarda da sürekli belirtiyorum. Hani çok güçlü bir Pokemon gerçekten. Ama A tier'i daha çok hak ettiğini düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü evet, kastığında çok saçma bir şekilde hem can çekiyor hem hasarını vuruyor vesaire. Ama eğer oyun başında gank yerseniz, takımınız bir tık kötü oynarsa, onun dışında siz de kötü oynayabilirsiniz. Bir şekilde geri düştüğünüzde hiçbir işe yaramamaya başlıyor Pokemon. O yüzden oyun başını çok dikkatli ve iyi geçirmeniz gerekiyor. Bu yüzden S değil de A tier'i hak ettiğini düşünüyorum ben. Sırada Gengar var. Şimdi Gengar'ı normalde S tier'e koyardık. Son videomu izlediyseniz Gengar'la alakalı. Ama ben o videoyu çektikten bir gün sonra Pokemon öyle bir nerf yedi ki arkadaşlar, C seviyesine kadar düştü. Yani Enes'i de hak etmiyor şimdi. Neden C diyeceksiniz? Tek başınıza girdiğinizde çok fazla bir şey yapamayacağınızı düşünüyorum. Çünkü oyun başı çok güçsüz. Oyun başı hadi güçsüz, oyun başı taşıyor mu diyeceksin. Oyun sonu da taşıyamıyor. Hani garip bir Pokemon. O yüzden şu anda metada bence en fazla C'yi hak ediyor. Sırada mister Mime var. mister Mime'ın da seveni çok fazla olsa da ben mister Mime'ı da C'de değil B'de görüyorum. Çünkü arkadaşlar Master Elo'da beş kişi girdiğinizde böyle karşınıza geldiğini göreceksiniz. Fakat mister Mime'ı asıl rolünün dışında support yerine böyle special attacker olarak kullanılıyor. Ve special attacker olarak çok da ihtiyacımız var mı bilmiyorum. Neden diyeceksiniz. Evet, çok güzel bir kombosu var. Duvarla birinci yeteneği komboladığınızda rakip hem stun yiyor hem mükemmel bir hasar alıyor. Tamam. Ama Pokemon'un düz vuruşları menzilli değil. Yani komboyu yaptıktan sonra son vuruşu yapmak için gidip yakından bir düz vuruş yapmanız gerekiyor ve bunu yapamıyorsunuz çünkü canın değeriniz çok düşüyor special attack kastığınız için. Bu yüzden takımlı girmeniz gerekiyor. Eğer menzilli bir düz vuruşa sahip olsaydı kesinlikle S tier'e koyardım. Fakat sırf bu yüzden dolayı bence B'yi hak ediyor arkadaşlar. Şimdi sırada Snorlax var. Hiç düşünmeden S'e koyacağım. Çünkü bir takımda kesinlikle olması gereken bir Pokemon. Yani takım kuracaksınız beş kişi ya da üç kişi, her hiç fark etmez. Yanınızda Snorlax olması gerekiyor. Çünkü hem supportluk hem tanklık hem yani rakibi oyalama, ne ararsanız var. Bir support'tan bir destekten isteyeceğiniz her şeyi en iyi şekilde yerine getiren mükemmel bir Pokemon bence. O yüzden Snorlax'ı S tier'e koyuyorum arkadaşlar. Sırada Gardevoir var arkadaşlar. Şimdi Gardevoir kesinlikle on iki seviyeden sonra <laughs> pardon, absolute tutmuşuz. Ee, S tier'e hak ediyor on ikinci seviyeden sonra. Fakat neden S tier değil? Neden de gelip T C'ye kadar, hadi C'ye olmasın B'ye kadar düşüyor. Neden B'ye kadar düştüğünü şöyle anlatayım arkadaşlar size. on ikinci seviyeye kadar bu oyunda sizi takımınız bekleyemez. Yani on ikinci seviyeye kadar beklemenizin sebebi ikinci yeteneği plus yaptıktan sonra rakibi her tuttuğunda aynı Gengar'ın Hex kombosu gibi sürekli atabiliyorsunuz. Fakat on ikinci seviyeye kadar dediğim gibi takımınız sizi bekleyemez. Kesinlikle geri düşer. Çok güçsüzsünüz. En fazla arkadan e, küçük küçük hasarlar verebiliyorsunuz. O yüzden bence S olacakken geldik B'ye düştük bir anda diye Garchomp için bir tane yakalım. Her neyse arkadaşlar. Sırada Garchomp'umuz var. Şimdi Garchomp'umuz kesinlikle N S'i hak ediyor. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Allrounder'ların bu metadaki kaderi en fazla S tier. Pardon, <laughs> S tier diyorum. N S tier. Çünkü arkadaşlar yani allrounder'ların şu andaki metada hepsi oyun başı çok güçsüz. Peki oyun başı güçsüz. Tamam hadi kastırırız onu vesaire derseniz oyun sonu güçlü mü? Oyun sonu da güçlü değil. Yani oyun sonunda beklenen hasarı çıkartamıyor. Tank kassan tank olmuyor. Hasar kassan tek yiyor vesaire. Yani bence tüm allrounder'lar şu anda metada yok. O yüzden e, Garchomp'u da kesinlikle N S'e koymak istedim. Lucario'yu hiç düşünmeden S'e koyuyorum. Neden diyeceksiniz? Solo'da girdiğinizde belki S tier gibi gelmeyebilir ama şimdi Master Elo'da şöyle bir taktik var arkadaşlar. bir bir üç diye. Üstte bir kişi bırakıyorsun. Jungle, bir de altta üç kişi oynuyorsun. Bu kompozisyonda yukarıda tek başına kalan Pokemon kesinlikle e, Lucario olmalı. Çünkü hem tek başına iki kişiyi üç kişiyi tutabiliyor hem de bunları kesebiliyor. Hani bir sağa bir sola saçma sapan biliyorsunuz komboları var Lucario'nun. O yüzden sırf bu yüzden takımlı girebileceğiniz Pokemon'lar arasında en iyilerden olduğu için Lucario'yu S tier'e koydum hiç düşünmeden. Crustle'a geldiğimizde Crustle gibi Pokemon'ları oyunda çok fazla göremezsin. Çünkü bu tarz Pokemon'ları oynamayı sevmiyor çoğu insan. Ama bence kesinlikle B tier'i hak ediyor. Neden diyeceksiniz? Hem tank seviyesi güzel. Hasarı neredeyse hiç yok. Hasarına pek bakmayın ama açtığınız duvarda takımınıza çok güzel pozisyonlar yaratabiliyorsunuz. Bu yüzden C ve N S'i hak etmiyor. Kesinlikle B'yi hak ediyor bence. Şimdi benim en sevdiğim Pokemon'lardan ve mainlerimden bir tanesi olan Greninja'ya geldik. Greninja bence A tier. S tier'i hak etmiyor çünkü biraz geri düşerseniz çok fazla bir şeyler yapamıyorsunuz ve oyun başı biraz güçsüz jungle'da oynamanıza rağmen. Ki lane'de oynarsanız çok daha geç kasılıyorsunuz ama e, Pokemon'u ister jungle'da oyna, e, support dışında her yerde oynayabilirsin hatta. Yani üstte oyna, altta oyna, A D carry, Special Attack bile kasıp oynayabilirsin, öyle söyleyeyim surf açtığında. O yüzden e, bence güçlü Pokemon'lar arasında ve benim en sevdiğim <laughs> Pokemon'lardan birisi e, A tier'i hak ettiğini düşünüyorum ben. Talonflame. Şimdi Talonflame jungle'da çok güçlü evet ama aynı şekilde Venusaur gibi arkadaşlar e, kasılamadığında hiçbir şey yapamıyor. Yani bunu A tier'e koyuyorum, Venusaur'un yanına koyuyorum. Çünkü e, kasarsa Venusaur gibi çok güçlü fakat kasamazsa, bir şekilde takımınız geri düştüyse, gank atamıyorsanız, kasılamıyorsanız hiçbir işe yaramayan bir Pokemon haline de dönüşebiliyorsunuz. Bunun için oyun başına dikkat etmeniz lazım. Sırada Charizard'ımız, e, Allrounder'ımız biliyorsunuz. Ultisi evet son patch'te vurmaya başladı ama nasıl söyleyeyim, ultisi yokken ne yapacaksınız? Bu bir. İkincisi ultisi varken bile yani e, o kadar çok hasar çıkartamadığını söylemek istiyorum. Yani bir Lucario gibi değil, anlatabiliyor muyum? Lucario da allrounder fakat yani e, diğerlerinden çok fazla ayrılıyor yeteneklerinden dolayı. Şimdi Zeraora bence S seviye bir Pokemon. Neden diyeceksiniz? Alan hasarı kasabiliyorsunuz oyun sonu.
E, Zapdos'ta böyle alan hasarıyla şov yapabiliyorsunuz. Oyun başı zaten güçlü. Hani Zeraora'nın güçsüz olduğu bir oyun aşaması bence yok. Oyun başında da oyun sonunda da gayet güçlü bir Pokemon. Ormancı oynayacaksınız. Kesinlikle Zeraora'yı oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Cinderace'i S seviyeye koyuyorum. Çünkü A D carry'lerin zaten iki tane A D carry var. Special ataklar da A D carry'e giriyor bu oyunda ama A D olarak, yani düz vuruş olarak kesinlikle en iyisi. Çünkü hani yetenekleri tutturmasanız bile üç tane boosted atak arka arkaya yapabiliyorsunuz biliyorsunuz ki. E, güzel bir şekilde komboladığınızda bence yani Snorlax gibi tankları bile kısa sürede kritik build ile birlikte eritebiliyor. Zaten ormanda bile oynadım Pokemon'u. Kartlarda vardır videosu. Şimdi yumurta kafalı arkadaşımıza geldiğimizde yumurta kafalı arkadaşımızı e, S tier'e koymak isterdim fakat bence S tier'e şu anda hak etmiyor. Master Elo'da çok fazla karşımıza çıkıyor. Neden? Takım arkadaşlarına can verebiliyor. Hasarı iyi, tanklığı iyi, ultisiyle oyalayabiliyor vesaire. E, ama bunların değerleri çok çok iyi değil. O yüzden S tier yerine bence supportlar arasında bir Snorlax değil yani, onu söyleyeyim. Sırada Crustle'ımız var. Crustle'ı ben C'ye koymak istiyorum. Neden N S değil? E, onu söyleyeyim. Çünkü yukarıyı zaten çok hak etmiyor. Oyunlarda fazla görmüyorsunuzdur ama Crustle'ın ultisi varken çok güçlü. Özellikle A P kastığınızda, Choice Specs, Wise Class vesaire kastığınızda ultisinde çok güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Ama ultisinin dolum hızı çok hızlı değil ve sürekli ultiniz olmayacak. O yüzden e, bence Crustle maksimum Gengar'la aynı seviyede, C seviyesinde bir Pokemon şu metada. Ki bu videolar, tier list videoları her meta değiştiğinde gelecek. Yeni Pokemon eklendiğinde gelecek. Bunları da söyleyeyim bakın. Son iki zaten Pokemon gördüğünüz gibi yeni Pokemon'lardan oluşuyor. Bu yüzden her yeni Pokemon ve meta değişikliğinde bu tarz e, güç dengeleri değişecek arkadaşlar. Onları da belirteyim. Kanalda bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın bu yüzden. Şimdi Blastoise'a geldiğimizde bence bir S değil. Neden S değil diyeceksiniz. Pokemon aslında A P kastığınızda vuruyor. Tank kastığınızda da tanklaşıyor. Alttaki Garchomp ve Charizard gibi değil kesinlikle. Fakat takım arkadaşlarınıza kesinlikle ihtiyacınız oluyor.
Beyler. Abi orada hiç şeyim yok.
Hani siz gidip şimdi tank da kastınız, A P
Oyuna
Tamam tamam, kesin.
de kastınız, Blastoise'le girip solo çok zorlanırsınız oynamakta. O yüzden S tier değil ama iki üç kişi ya da beş kişi girdiğinizde Blastoise'in yine e, takımda olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Öl. Çık çık uppercut çık
Her takımda olması gerektiğini. Pikachu'ya geldik.
Aşağıdayım.
Pikachu'yu ben yine C'ye koyacağım. Şimdi oyun başı çok güzel Elektro Ball'uyla hasarlar çıkartabiliyor.
Heyecan.
Ama e, ultisi eskisi kadar vurmuyor.
Şu an çık uçuyor
Yani eskiden ultiyi açtığımızda beş kişinin içine dalabiliyorduk.
dört vs üçüz.
Fakat ultisi bence oyun sonunda özellikle rakipte Blastoise, işte ne bileyim
Oynasak oynayalım, gelin gelin oynayalım.
Biz az bak araya.
Lucario falan varsa ultinizden neredeyse hiç etkilenmeyecektir.
Okey oraya da araya da.
Çünkü oyun sonu rakip olabildiğince tanklaşıyor arkadaşlar. Bu yüzden Pikachu bence kesinlikle C seviyesini hak ediyor. Absol'e geldik. Absol bence yine C'yi hak eden Pokemon'lar arasında.
Atla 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 atla.
Yine neden diyeceksiniz?
Gir çık.
Çünkü arkadaşlar ben şu anki metada alan hasarı vuran Pokemon'ların çok daha önde olduğunu düşünüyorum. Ne gibi? Mesela Zeraora gibi, Zeraora'nın Discharge'ı gibi, Talonflame'in mesela e, Fly yeteneği gibi. Bunlar hep alan vurabilen Pokemon'lar. Absol'e geldiğimizde neredeyse ultisi dışında hiçbir yeteneği alan hasarı vurmuyor. Bu yüzden hadi gidip A D Carry'e fokuslandın ki oyunda fokus sistemi çok da iyi değil açıkçası. O yüzden A D Carry'e hadi fokuslanmayı başardığını düşünelim.
Üste geldim, dayan.
Yine de tüm kombonu bir kişiye yaptın ve öldün.
Ah, biraz daha dayansam var ya.
Hani daha fazlasını yapabilirsin bence. Zeraora gibi, Talonflame gibi, Greninja gibi daha fazlasını yapabilmelisin.
Ama basamadılar.
O yüzden tek kişiye odaklandığı, kombosunu tek kişiye
Oğlum iki kişi ne yapıyor burada?
Oyna bunu.
yapabildiği için Absolute C seviyesinde düşünüyorum ben.
Oyna bunu bu tek başına oynamıyor.
Wigglytuff kesinlikle en iyi supportlardan bir tanesi. Yani Snorlax'ın yanına yakışacak. Hatta ikisini aynı takımda bile oynayabilirsiniz. Ne yapıyor Snorlax?
Bak Absol'le hep yan yana görüyor musun Garchomp?
Hasarı güzel, can değeri güzel.
Ayrılmıyorlar hiç.
Takım arkadaşlarına verdiği etkiler güzel, can değeri vesaire. Bence kesinlikle Wigglytuff e, metanın en güçlü supportu olabilir.
Engage'liyim mi oraya?
Aynı Snorlax'la beraber. Şimdi Slowbro'ya geldik. Zaten mantığı anladınız. Ben Slowbro'yu da C'ye koyuyorum.
Bırakma beni, arkadayım bak gel.
Slowbro'nun da seveni var fakat aynı şekilde e, tutma yeteneği bir
Aşağı geleyim mi aşağı?
Gelme gelme.
kişiyi tutuyor. Ultisi bir kişiye fokuslanıyor.
Ama beni
Yine yani çok doğru atmanız lazım. Çok doğru attığınızda bile bence yeterince güçlü bir Pokemon değil.
Farklı şeye başladı.
Kesinlikle alan hasarı Pokemon'larını bu metada daha çok tercih etmelisiniz.
Hızlı vur hızlı vur bak. Gidiyor gidiyor.
Machamp'e geldik arkadaşlar. Machamp'i direkt düşünmeden allrounder'ların yanına kakalıyorum.
Yok kimse girmiyor.
Çünkü dediğim gibi oyun başı çok iyi kasmanız lazım.
Üste geliyoruz. Söyletmeyin artık.
Çünkü çok güçsüz. Oyun sonu kassanız bile o kadar da güçlü değil.
Sonra Burak abiniz kızıyor.
O yüzden kesinlikle yeri N S bu metada. Geldik Blissey'e arkadaşlar.
Tamam.
Blissey bence A tier'i hak ediyor.
Geldi oraya.
Neden diyeceksiniz? S tier değil. Çünkü bence bu oyunda supportlar şu an çok iyi. Slowbro dışında gördüğünüz gibi hepsini zaten
Oğlum ben de ulti attım. Ultiyle discharge yaptım.
Tamam adam.
S ya da E'ye koydum.
Ben buraya oynamak istemem.
Blissey de güçlü ama ultisi biliyorsunuz e, takım arkadaşına kalkan vermek için e, takım arkadaşına doğru gidiyor.
Arka buraya
Oha nereye geldik aman aman.
Fakat bu oyunda takım arkadaşını istediğin takım arkadaşı olarak seçemiyorsun.
Daha demin evdeydik.
E, muhtemelen canı en az olana odaklanıyor. İstediğin takım arkadaşına canı çok olsa bile fokuslayabilsen ve gidebilsen kesinlikle çok güzel olurmuş. Ama maalesef böyle bir mekanik olmadığı için kendisini A tier'e koydum arkadaşlar.
Bakın. Şu an haritanın hafif sağına bakın.
Yeni Pokemon'larımızdan bir tanesi ve zaten son iki tane Pokemon, Pokemon'umuz kaldı aynen.
Orada mikrofon işareti yok mu sizde?
Mamoswine'ı ben B seviyesinde düşünüyorum.
E hani o imci ses yoktu?
Çünkü oyuna ilk geldiğinde arkadaşlar böyle herkes hasar kastı vesaire.
Var zaten mi?
Gerçekten hasarı fena değildi ama e, şu anda oyunda biraz daha tank Pokemon'lar devreye giriyor.
Oğlum hiçbiriniz yok diyordunuz ben varken. Var derken.
Mesela Blastoise'e de tank kasıyoruz artık.
Ben şey chat
Eskisi gibi A P kasmıyoruz. O yüzden Mamoswine'a A P kassan vurmayacak.
Oğlum sesli sohbet diyoruz.
Ultisi yokken e, çok etkili bir Pokemon olmayacak.
Günlerdir bunu tartışıyoruz.
E, tank kasalım. Tank kastığımızda da bence çok etkili değil.
Ben de onu dedim zaten. Wild Rift'teki gibi girdiğin kişiyle konuşuyor.
Yani rakibi alıp arkaya atması etkili ama menzili çok kısa vesaire. Böyle küçük detaylardan dolayı bence B seviyesini ortalama bir Pokemon olarak hak ediyor.
Var şu yirmi beş saniye var.
Geldik çok tartışmaya açık olan konu Sylveon arkadaşlar.
Buradan bak şuraya
Şimdi Sylveon nerf yedi biliyorsunuz.
Geldim.
Herkes sonlara koymamı düşünecektir ama Master Elo'da meta değiştirdi arkadaşlar.
Siz girin kaplumbağaya gidin. Ben zonlayacağım.
Sylveon S tier bir jungle Pokemon'udur.
Arkaladım bile.
Adebayer diye böyle altına
Evet var.
Cinderace'e dal.
geçersiniz. Sylveon S tier bir jungle Pokemon'udur. Çünkü Hyper Voice e, nerf yemedi.
O hepsi burada.
Biliyorsunuz Mystical Fire'ı nerf yedi. Yani Hyper Voice'da çok fazla hasar düşüşü olmadı. Bu yüzden jungle'ı aldığınızda e, lane'de evet kasamayacaksınız ama jungle'ı aldığınızda çok rahat kasabileceksiniz hiç rahatsız edilmeden.
Tamam geri çık. Geri çık buradan. Geri çık.
Bu yüzden bence hala e, Sylveon S tier bir Pokemon'dur arkadaşlar.
Ulti attı daha demin geri çık. Buff yemeyen girsin. Kaplumbağa kaç.
Bunu da buraya yazıyorum falan, <laughs> saçma sapan bir bitiriş yapalım.
Kaplumbağa kaplumbağa. Ulti atacağım.
Dediğim gibi arkadaşlar bu videoda böyleydi. E, sizlere umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz alttan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Geldim.
İstediğiniz başka video fikirleri varsa da yorumlar kısmına yazarsınız.
Altı mı cidden bu?
Sizleri seviyorum. Destekleyen herkese teşekkürler.
Alsa ne yazar ki?
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Üstte.